Merhaba, zeytinyağlı bamya tarifimize başlıyoruz. Bir tencerenin içine 1/4 çay bardağı zeytinyağı, 1 adet doğranmış soğan, 1 adet küp şeker, 1 diş sarımsak koyup kavuruyoruz. 1 çay kaşığı tuz, 1 adet rendelenmiş domatesi ilave ediyoruz. Bir taraftan yarım kilo ayıkladığımız bamyayı da domatesler de pişince içine koyuyoruz. Tam üzerlerine gelecek şekilde yerleştiriyoruz. Yarım limonun biraz daha azını üzerine bu şekilde sıkıyoruz. Su ilave ediyoruz. Ölçü olarak belirtemeyeceğiz ama bu şekilde olması yeterli. Üstünü geçmeyecek. Ocağın altını yarıma aldık. Tenceremizi kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Yemeğimiz oldu. Servis için hazır. Hepinize afiyet olsun.